Merhabalar herkese. Bir önceki videoda söylediğim gibi bu hafta daha çok örneklemeler üzerinde duracağım. Bu hafta yapacağımız örnekler daha çok özellikle bilgisayar mühendisliği birinci sınıf öğrencileri için faydalı olacak. Çünkü çözdüğüm örnekler birinci sınıfta programlamaya giriş dersinde direkt bana verilen ödevlerden seçtiğim örnekler. Bundan sonra da bir seri şeklinde baştan sona yaptığım bir projeyi paylaşacağım. Ama onun için videoların bit- bitmesini bekliyorum paylaşabilmek için toplu halde. Şimdi ilk örneğimle başlayayım. Bir önceki videoda class yapısından bahsetmiştik. Bunda da onu desteklemesi açısından class'ları oluşturarak aslında devam etmek istiyorum. İlk class'ımızı oluşturalım. İlk örneğimde bir sayı isteyeceğim kullanıcıdan ve bunu basamaklarına ayırmaya çalışacağım. O yüzden de adı basamaklarına ayırma olsun. Basamaklarına ayırma class'ına program C S'ten ulaşmak istiyorum. Bunun için de içinde public olan, yani erişebileceğim, program C S'ten erişebileceğim bir metot yaz, yazacağım şimdi. Public void basamak olsun. Kullanıcıdan isteyeceğim sayı da girilen sayı olsun. Şimdi ben kullanıcıdan dört basamaklı bir sayı isteyeceğim. Bunun için de binler, yüzler, onlar ve birler olmak üzere dört tane integer tanımladım. E, binleri ben nasıl elde ederim? Örnek veriyorum. E, kullanıcı bize bin iki yüz elli dört sayısını girdi. bin iki yüz elli dört sayısında benim binler basamağım bir. Bunu elde edebilmek için girilen sayı, yani bin iki yüz elli dört bölü bin yaparsam benim elime bir rakamı ulaşır. Yani bin iki yüz elli dört bölü bin yaptığımız zaman sonuç birdir. Diğerlerini bulabilmek içinse girilen sayımızdan, yani bin iki yüz elli dörtten tamamen binler basamağını çıkardığım zaman, yani bin iki yüz elli dört eksi bin yaptığım zaman benim elimde üç basamaklı bir sayı kalacaktır. Bu yüzden de binler, yani bir çarpı bin diyorum. Şimdi elimde üç basamaklı bir sayı var. Yeni girilen sayımız üç basamaklı bir sayı. Yüzler basamağını bulabilmek için de girilen sayıyı bu sefer yüze bölüyorum. Aynı işlemleri bundan sonrakilerde de devam ediyorum. Girilen sayı eşittir girilen sayı eksi yüzler çarpı yüz. Şu an elimde kalan girilen sayım iki basamaklı bir sayı. Onlar basamağını bulmak istiyorum.
Girilen sayıyı ona bölüyorum. Ve girilen sayıdan onlar basamağını on ile çarparak çıkarıyorum. Şu an elimde tek basamaklı bir rakam kaldı. Bu da bize direkt birler basamağını veriyor. Yani girilen sayı eşittir birler basamağı oluyor. Bunları konsola yazdıralım. Direkt kopyalayayım. Pardon. Yüzler, onlar ve birler basamağı. Şimdi ben bunu program C S'ten çağıracağım. Bunun için basamaklarına ayırmadan bir obje oluşturuyorum. Basamak olsun. Konsola kullanıcıdan istediğimiz dört basamaklı sayıyı yazdırıyorum. Bu sayıyı integer bir girilen sayı değişkeninde tutuyorum. E, kullanıcının gireceği sayıyı aslında string olarak e, tanıyacağı için biz bunu convert to integer otuz iki ile integer'a çevirmemiz gerekiyor. Konsolu okuyorum. Basamak objemin içinde basamak metodum vardı. Ve içindeki parametrede girilen sayı olacak. Çalıştıralım. Basamaklı bir sayı giriniz. sekiz bin beş yüz yirmi. Bize sonucu doğru verdi. Bir kere daha deneyelim. yedi bin dört yüz elli sekiz. Binler basamağı yedi, yüzler dört, onlar beş ve birler sekiz. Sıfırlı bir şey deneyelim.
Yine sonucu doğru verdi. Bunları yorum satırı yapıyorum. Başka bir tane daha oluşturalım. Bu sefer de mutlaka sorulan üçgen, dörtgen tarzı şekiller yapma ödevleri oluyor. Bunlar için oluşturduğum bir e, programımız olsun. Bu da şekiller olsun. Şekiller klasımız olsun. E, ilk oluşturacağımız şekil üçgen olsun. Bunun içinde public void üçgen e, pardon metodumuzu oluşturalım. Ve kullanıcıdan kaç satır olacağına dair bir değer alsın. Kullanıcıdan istesin aslında değeri. Bizim bunu yapabilmemiz için döngü kullanmamız gerekiyor. E, integer i'miz birden başlayacak. Değere küçük eşit olana kadar devam edecek. Sürekli birer birer artarak. C'miz de bir tane daha döngü giriyor, e, for döngüsü giriyoruz. Integer j'miz de yine birden bu sefer i'ye kadar artarak devam edecek. Ve biz her seferinde write ile yapacağız bunu. Çünkü alt satıra geçmesini istemiyoruz o an. Yıldız koyacağız. Döngüden çıktığımız zaman da bir alt satıra geçmesini istediğimiz için bir alt satıra geçirecek olan komutu yazıyoruz. Şimdi bakalım üçgen nasıl çalışıyormuş. Hatta direkt sileyim şunu. Şekillerden bir üçgen oluşturalım. Konsoldan bir değer isteyeceğiz. Bu değer integer olacak. Az önce yaptığımız gibi bunu çevirmemiz gerekiyor. Konsolu okuyoruz. E, şekiller class'ımızın içinde üçgen metodu vardı. Onu çağırıyoruz. Public olduğu için gözüküyor zaten. İçine de değeri verdik. Şimdi bunu çalıştıralım hemen. Bir değer giriniz diyor. yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yediye kadar dediğimiz için birden yediye eşit olacak. Dediğimiz için bu şekilde bize bir sonuç verdi. sekiz olsun. Üçgenlerimizi bize yazdırdı. Şimdi bir de dörtgen yapalım bu sefer. Bunun için de bir tane daha metot oluşturalım. Public void dörtgen olsun. Bunda da yine biz birkaç tane for döngüsü kullanmamız gerekiyor. Hatta bunun içindeyken bizim if if'leri de kullanmamız gerekecek. Görelim nasıl kullanacağımızı. I birden bu sefer kullanıcıdan bir değer istemeyeceğim. Kendim tanımlayacağım bunu. Birden ona kadar devam etsin. Hatta ona eşit yapalım. Birden ona kadar i'yi arttırsın. Bir for döngüsü daha koyuyoruz içine. Integer j. Bu da birden yirmiye kadar gitsin. Yine küçük eşit diyelim. Diyelim ki eğer biz şimdi burada i'leri satır, j'leri de sütun olarak düşünürsek i bir iken veya i on iken, yani birinci satırdayken ya da onuncu satırdayken ya da j bir iken yine veya j yirmi iken, yani birinci sütundayken ya da yirminci sütundayken konsola yıldız yazdıralım. Eğer ki böyle değilse, yani else, bunlardan herhangi birini görmüyorsak boşluk bırakalım. Ve döngüden çıktığımız zaman da birer boşluk bıraksın. Bir alt satıra geçsin yani. Şurada noktalı virgülü unutmuşum. Şimdi program C S'e geldiğimiz zaman bu metodu burada çağırmamız gerekecek. Yine yapalım. Şuraya bir boşluk bırakıp ikisini beraber yazdıralım hatta. Bunda da üçgen demiştik. Yine üçgen olsun. Bu sefer dörtgen.
İlk önce üçgeni bize yazdırsın. Ve elimizde dörtgen oluştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirminci sütuna geldiği zaman bir yazdırdı. Birinci sütundayken de yazdırdı. Ve şuraya tekrar kodu göstererek anlatayım. İlk önce girdi. i bir iken, yani birinci satırdayken, eğer dedik i bir ise yıldız yazdırsın. Yıldızı yazdırdı. Ve devam etti. Bunu yirmi kez devam etti. Çünkü döngüde, ikinci döngümüzde bunun yirmi kez devam etmesi gerektiğini söylüyordu. Bir alt satıra geçti. Döngüden çıktıktan sonra i iki oldu. i iki iken e, i bir değil, on değil, J bir. J bir olduğu için bir tane yıldız koydu. Ve kalanı da J iki oldu. Bunların hiçbirini sağlamadığı için boşluk bıraktı. üç, dört, on dokuza kadar boşluk bıraktı ve yirmi olduğunda şurada tekrar bir yıldız daha koydu. Döngü bittikten sonra bir alt satıra geçti. i üç oldu. Yine bunları sağlamadığı için J üç olduğunda, pardon J bir olduğunda yıldız koydu ve J yirmi olana kadar boşluk koydu. Bu döngü böyle devam ettikten sonra i on olduğunda yıldız koydu ve bunu yirmi kez yaptı sonuna kadar. Bu şekilde de bizim elimizde bir dörtgen şekli oluşmuş oldu aslında. Bundan sonra asıl olarak daha çok ödevlerde karşımıza çıkan piramit şekilleri var. Üçgen piramit. Bunun çok farklı versiyonları da var. Bunlardan biri olan üçgen piramidi görelim. Nasıl yapılıyormuş? Direkt metot, e, class'ımız adı üçgen piramit olsun. Bu sefer üç e, tane for döngüsü kullanmamız gerekecek. İlk for'umuzdan başlayalım. İlk önce bir metot oluşturmamız gerekiyor. Dışarıdan erişilebilir olması için. Piramit olsun. Öncelikle ilk for'umuzu yazarak başlayalım. Integer i birden yirmiye kadar gitsin. Ve i her seferinde birer birer artsın. Şimdi az önce de yaptığımız üçgen gibi başlayalım aslında. C birden i'ye eşit olana kadar devam etsin ve her seferinde artsın. Konsola yazdıralım.
Hatta bu sefer daha düzgün gözükmesi açısından boşluk bırakalım her birinin arasında. Ve bu bittikten sonra da bir satır aşağıya geçsin. Şimdi bunu program C S'te çağırmamız gerekiyor. Hemen onu yapalım. Bunu siliyorum. Üçgen piramit. Objemizin adı da piramit olsun. Ve piramit objesinin içinde piramit metodumuzu çağırdık. Bize tek taraflı bir üçgen verdi. Bir dik üçgen verdi. Bizim bunu çift taraf, çift taraflı yapmamız gerekiyor bir piramit elde edebilmek için. O yüzden şuraya bir for daha ekliyoruz. Bu for döngüsüyle e, aslında boşluk da bırakacağız. Bu sayede çift taraflı olmasını sağlayacağız. Bu da K olsun. İ'ye kadar gitsin K. E, i'den başlasın yirmiye kadar gitsin pardon. Ve her seferinde artsın. Konsola da boşluk bırakalım. Pardon, write line dedik. Her seferinde boşluk bırakmasını sağlayalım. Bu sefer ne vereceğine bakalım. Bu sefer istediğimiz gibi bir piramit şekli elde ettik. Şimdi kodumuza dönelim. Nasıl yaptığımızı daha iyi anlamak açısından. İ birdi. K'yı da bire eşitledik. birden yirmiye kadar bize boşluk bıraktırdı. Ve burada bir adet yıldız koyduk şuraya. Daha sonra iki oldu. ikiden yirmiye kadar boşluk bıraktırdı. Yani e, ilk önce on dokuz tane boşluk, on sekiz, on yedi, on altı, on beş diye boşluk sayımızı arttırdı. En son yirmi olduğunda bize hiç boşluk bırakmadı. Ama her seferinde ikinci for döngüsüyle de bize yıldız koydu aslında. Bu yüzden de çift taraflı bir üçgen elde edip piramit şeklini oluşturabildik. Sizin için faydalı olmuştur umarım. Bundan sonraki videolarda da yine bu şekilde örnekler yapmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.